Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Naz. <coughs> Biliyorum uzun zamandır video atmadım. Uzun zamandır dediğim aslında bir on gündür falan. Normalde bildiğiniz üzere haftada üç gün video atıyorum. <laughs> Tamam, çok sık bu düzeni bozuyor olabilirim ama olsun, bu sefer geçerli nedenlerim var. Ben <laughs> konuşamadım. <coughs> Şöyle, ben çok hasta oldum. Çok hasta olmadım aslında, hasta oldum yani. Şöyle aslında bundan bir sonraki videoda izleyeceksiniz. Bu arada çok sıcak, montumu çıkartacağım. Şu an arabadayım. Annemler markete girdi ve ben de dedim ki neden bu sırada video çekmiyorum? Çünkü evdeyken çok fazla çekesim gelmiyor değil aslında da yataktan kalkmak istemiyorum. Ne yalan söyleyeyim yani, ben çok üşengeç bir insanım. Bu belki videolarımda belli oluyordur, bilmiyorum. Her neyse. <coughs> Şöyle, bundan izleyeceğiniz bir sonraki video normal bir lise vloguydu aslında. Yani durun, cümleyi kuramadım. Şöyle şimdi. <clears throat> Ben normal bir şekilde lise vlogu çekiyordum. Ama seslerim bayağı bir kısılmıştı. Şu anda sesim birazcık garip çıkıyor olabilir. Çünkü tam olarak düzeldiğini söyleyemem. <coughs> Her neyse. Lise vlogu çekiyordum ve ben şarkı söylemekten sesim kısıldı sanıyordum. Ama bu yüzden sesim kısılmamış aslında. Hatta diyorum ki işte şarkı söylemekten sesim kısıldı diye bunu videoda anlatıyorum. Sonra gidip arkadaşımla, arkadaşlarıma tekrardan şarkı söylüyorum videoda ve ha ha hatalarımdan hiç ders çıkarmıyorum falan diyorum. <laughs> Ben de video çektikten sonra bir hafta okula gidemedim. <coughs> Gördüğünüz üzere. O videoyu e, bu videodan sonra izleyeceksiniz, öyle söyleyeyim. O kısmı kırpıp buraya koymak istemedim. Normal bir vlog şeklinde o videonun devamını çeker paylaşırım diye düşünüyorum. Belki videonun içinde de küçük bir açıklama yaparım. Bilmiyorum. <coughs> Kusura bakmayın. Gördüğünüz üzere sürekli öksürüyorum. Her neyse, şöyle oldu. Ben şarkı söylemekten sesim kısıldı zannediyordum. <clears throat> Başta öyle gibiydi gerçekten. Sesim çok fazla çıkmıyordu. Sonra ben çok fazla öksürmeye başladım. Yani <coughs> okuldayken de öksürüyordum ama çok fazla değildi. Sonra böyle öksürüğüm böyle yemek yedikten sonra daha çok artıyor. Ya da böyle yattıktan sonra yatağa daha çok falan artıyordu. <coughs> <coughs> Bilmiyorum, bugün de bir arttı. Normalde bu kadar öksürmüyordum bu arada. <clears throat> Sonra böyle ben bir hafta falan okula gitmedim artık. Çünkü öksürüğüm gitgide artıyor böyle. İşte eczaneye falan gittim. Soğuk algınlığı başlangıcı olabilir falan dediler. Böyle bir ilaç kullanmaya falan başladım. Bir de şurup içtim. Bu benim için gerçekten tarihi bir an. Çünkü ben asla şurup içmezdim. İçmem diyecektim bakın. İçmezdim. Şöyle, ben küçükken falan asla içmezdim yani. Ağlardım, tepinirdim. Hatta ben defalarca, ben iğneden çok korkan bir insanım. Bunu zaten aşı videolarından falan belki görmüşsünüzdür. <coughs> Ona rağmen ben şurup içmek yerine iğneye gitmeyi tercih ederdim, biliyor musunuz? Yapacağım şey tek şey şurup içmek, içmek ama ben asla içmezdim. Gider on beş gün sabah akşam iğne olurdum ama o şurubu içmezdim mesela. Bunu yapmayın. Ama ben yapıyordum mesela ve asla içmiyordum. Ben hiçbir şekilde şu anda içeceğimi düşünmezdim yani şurup ama bu verdikleri öksürük şurubuydu galiba. Tam olarak ne bilmiyorum. <sighs> İsmini falan da bilmiyorum. Galiba öksürük için ama emin de değilim yani, öyle söyleyeyim. <coughs> Tadı aman aman kötü değildi. Çok kötüydü aslında, tamam mı? Ama zorunda kaldım biraz çünkü okuldan falan da bayağı geri kaldım. Yani bir buçuk hafta, bir hafta okula gitmedim ve on birinci sınıf öğrencisiyim en nihayetinde. O yüzden içtim, bir şekilde içtim. Çok zordu, gerçekten çok zordu ve <coughs> şeydi, tamam mı? Şurubu normal ölçüde içmemişim, biliyor musunuz? Bir buçuk içmem gerekiyormuş. O hani şurubun böyle bir şeyi oluyor ya, böyle içme şeyi şurubun. Kaşığı, plastik. İşte ben onun yarısını tam ölçü olarak alıp yarısının yarısını da yarım ölçü olarak alıp içtiğimden çok da etki etmedi. Şuna bakar mısınız? on altı yıldır, hatta yakında on yedi yaşıma gireceğim. on altı buçuk yıldır ilk defa neredeyse kusmadan ağlayıp birazcık ağladım, birazcık içmeyeceğim diye direndim. Şimdi burada bu kanalda hayatımı paylaşıyorum zaten. O yüzden dürüst olmam gerek. <coughs> Yalan söyleyemem. Başta bunu da içmeyeceğim dedim. Bayağı bir direndim. Ama en sonunda içtim. Böyle bir hafta falan içtim. Normalde sabah, öğlen, akşamdı. Ben sadece öğlen ve akşam içtim. Çünkü sabahları uyanık değildim yani. Öğlen uyanıyordum. <clears throat> Yemekten sonra işte. Her neyse.
En azından dürüstüm. <laughs> En azından dürüstüm, tamam mı? <clears throat> Onunla başta içmemek için çok direndim yani ama içtim sonuç olarak. <coughs> Bir hafta boyunca öksürüğüm devam etti. Arttı bazı noktalarda. Sonra bir ara ateşim falan da çıktı benim bir ara. otuz yedi buçuk falan ateşim çıktı. Neyse sonra artık azalmaya başladı biraz. Ben cuma günü bu videoyu ne zaman izlersiniz acaba? Galiba bu videoyu pazartesi günü izlersiniz. Şu an pazar. <laughs> Yarın okula gitmeyi düşünüyorum çünkü çok geri kaldım ve çok daha iyiyim. Bu videoda çok öksürüyorum anlamsız şekilde, ben de anlamadım. Şey oldu işte. Cuma günü hastaneye gittim artık. <coughs> Ee, benden kan aldılar, tamam mı? Bakın şuradan, tam şuradan. Hala bastırınca acıyor biliyor musunuz? Böyle bildiğiniz şöyle şöyle tüplerle beş tüp, dört de olabilir. Her neyse beş tüp böyle tüplerle kan aldılar benden. Canım çok acıdı. Çok ağladım. Böyle şeyim, tamam mı? Doktor şey dedi işte, böyle ciğerlerimin röntgenini falan da çektiler bu arada. <coughs> Şey oldu işte. E, gidiyorum muayene, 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 mua, muayene, muayene olurken işte doktor kan alınacak ama <sighs> falan oldum, tamam mı? O sırada doktorla, doktor da bende birazcık dalga geçti. Galiba korkuyorsun falan filan. Merak etme acımayacak. Şu azıcık alacaklar dedi. Ama şu kadarcık dedi bana, şöyle şöyle tüplerde kan aldılar benden ya böyle. Çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Çok azıcık alacaklar dedi. Birkaç şey alacaklar, tüp alacaklar ama dedi bir kere olsun tüm değerlerine bakalım burada dedi. Sonra tekrar tekrar kan aldırman gerekmesin dedi. Beş kocaman tüp kan aldılar benden. Çok büyük yıkıldım. <coughs> Zaten ben, benim psikolojik olarak şöyle, ben kan aldım, kan alınacak dendikleri anda zaten hep gözlerim falan dolmaya başlıyor direkt. Böyle kan almak için sırada bekliyoruz. Önümüzde iki kişi falan var. İki üç kişi. Ben o sırada şöyle böyle gözlerim dolu şekilde böyle bekliyorum. Tamam. Sonra zaten koltuğa oturdum. Direkt ağlamaya başladım. <coughs> Falan. Direkt ağlamaya başladım. Sonra hatta hemşire abla oradaki bir şey oldu falan zannetti. Ne oldu falan. Sonra kanımı aldırdım. Şükür değerlerimde hiçbir şey çıkmadı. Böyle bir açıklama videosu çekmek istedim. Başka videolarda görüşmek üzere. Annemler marketten geldiğine göre. Bay bay.